Yayınıma hoş geldiniz. Laçin'de Azerbaycan'ın dünyaya haykırışı var. Laçin'de Azerbaycan'ın işgalci Rusya'ya karşı artık yaptıklarını biliyorum, sabrım taştı adımı var. Bu adım hem devlet hem milletin haykırışı. Ukrayna'da kan kaybeden ve her yerde bozguna uğrayan Rus ordusunun Karabağ'da efelik yapmasına artık müsaade yok. Hankendi bir TÜRK şehri, Şuşa'nın hemen yanı başında, aşağıda ve bir o kadar güzel ve yemyeşil bir cennet şehrimiz. Ne yazık ki Ermenilerin orada şehrimizi kirletmeleri ve Ermenistan'ın yayılmacı, bozguncu ve katliamcı görüntüsüyle hiç bağdaşmayan bu şehri kurtarmak artık kesin bir hal aldı. Özellikle şehrin birçok bölgesi, özellikle Azerbaycan'ı çağıran o güzelliği artık sabrımızı son noktaya getirdi. Diasporadan gelen yardımlarla, yani bir nevi oradan gelen bu paralarla buraları kendisine sözde başkent ilan edenlerin artık burada kalma vakti kalmamıştır. Azerbaycanlı aktivistlerin Laçin'de madenleri, özellikle madenlerin çalınmasını, zenginliklerimizin talan edilmesini, doğamızın tahrip edilmesine isyanı tabii ki bir nedir? Tepkidir. Ama şunu Putin'in yüzüne haykıralım isterseniz. Gerçekleri duymaya alışkın değiller. Ama Putin'in yüzüne bu gerçeği haykıralım. Bize bak Putin. Bana bak Putin. Biz orada, Karabağ'da madenlerle ilgili gösterdiğimiz bu tepki aslında asıl tepkimizin sadece bir tezahürü, bir sadece görüntüsü. Mesele sadece maden değil Putin. Mesele hala anlamadın mı? Mesele Hankendi. Mesele Karabağ'ın geri kalanını kurtarılması. Meseleyi hala anlamadın mı Putin? Mesele maden değil. Tabii ki bunun farkındasın. Bunun farkında olduğun için Volkov'u saklıyorsun, Volkov'u kaçırdın, Volkov'u yüzümüze, karşımıza çıkaramıyorsun. Volkov, hangi ilindeysen, hangi şehirde veya nerede saklanıyorsan çık Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanına, de ki biz şunu şunu yaptık, şunu şunu yapıyoruz. Tabii ki senin Suriye'de teröristlerle işbirliğini biliyoruz Volkov. Senin hiç iyi bir şeyle adın alınmadı. Ama orada sen bir barış gücü değil, sadece bir işgal gücü komutanısın. Sözde komutan seni.
Öyle gidip de PKK'larla Suriye'de yaptığın valsleri unutmadık. Hepsini not ettik. Ama şunu bilmelisin ki Azerbaycan Türk'ü bir gram geri adım atmayacak haklarından. Azerbaycan'daki haklarından 1 miligram geri adım atmayacak. Senin yapacağın tek iş orayı askerlerine terk etmektir. Evet, Azerbaycan'ın gerçek niyetini hala anlamayanlar varsa yayının başından itibaren söylediğim o cümleleri tekrar dinleye dursunlar. Artık Rusları kovma adımı başlamıştır. Çünkü Volkov gelmeyince Azerbaycanlı kardeşlerimizin, aktivistlerimizin talepleri ortaya çıkmaya başladı. İşte bu taleplerden en önemlisi. Rus sözde barış gücüne sunulan teklifler, Rusya'ya sunulan teklifler aktivistlerimiz tarafından. Diyorlar ki artık bu geçiş noktasında Azerbaycan'ın gümrüğü olmalı, Azerbaycan'ın sınır koruma görevleri olmalı, girişi çıkışı onlar denetlemeli. Gerçekten en uygun çözüm bu. Karabağ kimindi? Karabağ Azerbaycan'ın. İçeride öyle suni bir dağlık Karabağ çıkaramazsınız. Tek bir Karabağ vardır. Dağlığı ovası yoktur. Ve aktivistlerimiz benim dediğim haklı çıkarırcasına demiştir ki sınır karakolu kurulacak, sınır muhafaza birliği kurulacak ve buraya gümrük kurulacak. Yani Azerbaycan devleti Hankendi'ye girişleri çıkışları denetleyecek. Olması gereken bu. Olması gereken tamamıyla bu değerli kardeşlerim. Barış güvercinleri uçuruyor aktivistlerimiz. Aslında onlar Hankendi'nin özgürlüğünü, azat edilişini ve diğer Hocalı Hocavent ve ADR'nin azat edilişini sembolize ediyorlar. İşte iyi bakın bu güvercinlerin uçuşuna. Sizi azat edeceğiz diyorlar. Evet, güvercinler uçuyor. Bu güvercinler azatlığın simgesi. Bu güvercinler azatlığın nişanesi. Böyle güzel uçuyor bembeyaz güvercinler. Evet, bu güzel cümleleri dinleyelim. Azerbaycan sesleri ve beyaz güvercin sesleri. Evet, gördüğünüz bu kareler, gördüğünüz bu anlar, bu olaylara tanık olan, tanık olunan gelişmelere anlatan ve özellikle hepimizin burada nasıl davranmamız gerektiğini anlatan güzel cümleler. Hislerimize tercüman olan güzel cümleler.
Gördüğünüz gibi gerçekten mutlu olmamak mümkün değil. Mutluyuz, huzurluyuz ve sevinçliyiz. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bu mesele değerli izleyenlerim, artık Azerbaycan için bir sinir ucu. Azerbaycan burada sadece bir eylem yapayım gideyim diye gelmedi. Komandolarımızın elleri tetikte boşuna değil. Rusya Ukrayna'da zor durumda. Burada da Türkiye ve Azerbaycan'a karşı cephe açacak durumu yok. Allah korusun. Eski süper güç havasında ve artistliğinde olsaydılar. İyice dumura uğramasaydılar. İnanın bize her türlü hinliği, her türlü zalimliği yapmaya cesaret bulabilirlerdi. Ama öyle bir hamle yaptık ki aktivistler eliyle artık Rusların burada bir teröre yandaş, teröre destek kuvvet olarak göründüğü izlenimini oluşturduk. Ve artık topraklarımızı unutmadık. Oralara gireceğiz, topraklarımızı alacağız mesajı verdik. Gerçekten gerekliydi. Bu anlar, bu düşünceler çok önemli. Evet, yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Aktivistlerimizin şanlı direnişi devam ediyor. Rusya'nın sessizliği, ABD'nin ve Fransa'nın küstahlığı da var. Neymiş efendim? Aynen şu cümleyi kullanıyorlar. Çekilin, aktivistler çekilsin, yolu açın diye. Ey Amerika! Hocalı'daki katliama bir kelime etmeyen, Karabağ'daki insanlara zulme, Kelbecer'deki doğa katliamına hiç ses çıkarmayan Amerika'nın şimdi gelip de buradan bu yolu açın, çekilin demeye hiçbir şekilde hakları yoktur. Türkiye ve Azerbaycan'ın kenetlenmesi ve güçlü birlikteliği buradaki kardeşlerimizin daha rahat eylem yapmalarını sağlamaktadır. Yaşasın Büyük Türkiye! Yaşasın Büyük Azerbaycan! Yaşasın büyük kardeşliğimiz! Yaşasın Türk İslam dünyası! Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler dilerim. İnşallah bir dahaki konuda görüşeceğiz. Yepyeni konu ve gündemlerle. Ama eylem sonuna kadar devam ediyor. Eylem hızlı ve seri bir şekilde devam ediyor. Ruslar gitgide daralan, gitgide sıkıştıkları bir bölgede duramayıp gidecekler inşallah. Bu askerlerin bizim topraklarımızda ne işi var? Ne işi var bunların Azerbaycan'da? Ne işiniz var sizin bizim aziz topraklarımızda? Kırmızı şerit çekmeye ne hakkınız var sizin bu toprakların sahibi olan Azerbaycan'a karşı? Evet, yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp bütün sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.